Ne kadar güzel bir gün. Aa, akşam olmuş, ben o kadar uyudum mu ya? E tabi uyuyamadım. Kızım kaçırıldı. Heh, hanım harıl harıl uyuyor. Üf ya. Çok özledim kızımı. Acaba polis hanım bulmuş mu? Bir daha sorayım ben. Çocuğumu da çok özledim. Polis hanım çocuğumdan bir haber var mı? Evet var. Çocuğunuz bulundu. Cidden mi? Hatta onu götürmeye gidebiliriz. Almaya gidebilirsiniz. Nerede? Buradaki evde. Teşekkür ederim. Hemen karıma haber vereceğim. Hanım, hanım kalk. Of, ay, ne oldu? Hadi kalk, kızımız bulunmuş. Ne diyorsun, cidden mi? Hı hı. <gasps> Gel, gel hemen gidelim. Koş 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 koş. Dur dur dur. Evi ben sana tarif edeyim. Peki peki peki. Hemen kızımızı bulmaya gidelim. O küçük canavarı. O bir daha çocuk. Haklısın.
Kız kalk hadi bakalım.
Ya ne oluyor? Kalkmak istemem.
Kalkman lazım. Yerimizi öğrenmiş olabilirler.
Ne güzel öğrensin. Annem beni kurtarmaya gidecek, tamam mı?
Hiç de bile öyle bir şey olmayacak. <laughs>
Buradaki evde mi? Evet. Hadi koş. Kızım. Anneciğim. Bebeğim. <gasps> Anne. Seni çok özledim. Ben de seni kızım. Gel kızım bakalım kucağıma. Hayatım hemen polisleri çağır. Ben kızım. Canım kızım anneciğim. Oh. Senin kötü çocuk seni.
Ama o kız yüzünden annem hapse girdi.
Yalan söyleme lan. Şimdilik affedebilirim ama ikincisi olursa seni çok kötü yaparım.
Peki amca.
Hayatım. Ben kızımızı yatırayım. Bir dakika. Şurada. Şöyle. Hayatım ben uyuyacağım. Peki aşkım. Ay neyse ben de uyuyayım. Şurayı kapatayım da kızım. Ne bir şey olmasın. Tamam. Şimdi ben de uyumaya gidebilirim. Zor bir gün oldu. Ne kadar güzel bir gündü.